Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım koltuk örtülerini göstermek istiyorum. Kargom geldi. Beraber bir açalım bakalım evime nasıl olacak. Önceki videolarıma baktıysanız evimin dekorasyonunu az buçuk görmüşsünüzdür. Şimdi hep beraber bir açalım ve yeni kanepe örtülerime bakalım. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir kutu şeyle geliyor paketle. Koltuk rengimde bu şekilde. Şimdi bir bakalım.
Evet. Önce şu bence arkasını bir takalım. Bu alta gelecek dedi. Şu altına.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi?
Aynen, şu anda şeyi daha kolay oldu sanki.
Cahillik böyle bir şey.
Heh, tamam. Şimdi köpük şeyiyle de sıkıştıracağız.
Aynen.
Vallahi. Ha, şurada şöyle olacak.
Şimdi çekebilirsin. Heh. Şuraları şöyle sıkıştıracağız arkadaşlar.
Bir köpük yapalım yani.
Evet. Al sana köpük.
<laughs> Sen yap bir görelim önce. Hmm.
Şu küçükler var, büyük var. Küçükler buraların. Evet.
Benim yapamamam peki.
Ben yapayım mı?
Hı hı.
Tırnaklarım niye kırılmıyor? Şöyle. Şu kenarları şöyle sıkıştıracağız. Evet, tamam. Kaç tane var?
Bakarız duruma göre şeyini ayarlarız. üç dört tane daha var.
Ha, tamam. Şimdi şu kollara iki tane taktık. Evet arkadaşlar. Mantık buymuş. Şuraları şöyle düzeltelim. Evet, güzel oldu.
Kir gösterir.
Ve daha az kayar.
Ne diyorsun Derya?
Evet, mantıklı. Bir de tekin takalım. Bir üçlüyü taktık.
Aynen, bir de teklisini görelim.
Bir de şöyle açayım bakayım.
Yine arkada olacaktı şeyler.
Evet. Büyükleri arkadaydı. Dur. Onun şeklini şöyle eline ver ki ben bir göreyim. Şöyle üstten sadece giydireceksin. Şu tarafı da giydir. Bırak. Bırak.
Evet. Ama senin büyük şey, bu koltukların biraz büyük ya.
Hmm.
Ama içinde köpüğü az çıktı o zaman.
Ama elimizde falan sıkıştırırız.
Şöyle mi olmuş?
Ya da Derya sadece onu arka kısma şey yapsak. Hı hı. O kısımda şey olur. Hı, oraya. Bel kısmına sadece bir tane koysak. Sonrasında ekstra köpük alarak da şey yapabilirsiniz yani. İyicene.
Evet. Koltuklarımız biraz fazla geniş arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bu koltuğumuzun açısı böyle oldu. Güzel de oldu. Bunu güzel oturtabildik. Koltuğumuz da böyle oldu. Bu da güzelmiş. Biz şimdi şununla şunu yerleştireceğiz.
<laughs> Takınca dayanamadım. Bir de göstermek istedim bu şekilde evimin son halini. Ee, şeyler, örtüler gayet güzel oldu. Ama e, alacak olan e, değerli izleyicilerimize söyleyeyim, köpükler az. Yetmiyor. E, biz çoğu yerde elimizde sıkıştırmak zorunda kaldık. Ben de hatta e, bugün falan tekrar sipariş vereceğim köpüklerle alakalı, bulabilirsem ya da dışarıdan satın alacağım. Köpükleri de aldığınız zaman tam bir şekilde yerleşecek, oturacaktır. E, doku olarak kadife doku almıştım. Görüntü açısından güzel oldu. Beyaz kırlentlerle de eşleştirme yaptım. E, belki perdelerle biraz uymadı ama zaten bunlar sezonluk ürünler. Hani canım kafama eser tekrardan değiştiririm, şey yaparım. E, şimdilik bu şekilde bir dekorasyon yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Beni izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.